İran bu savaştan galip çıkmıştır, zaferle çıkmıştır. Alnı açık, başı dik çıkmıştır. Vurulmaz denilen İsrail'i vurmuştur nükleer tesisini de vurdu, bilim merkezlerini de vurdu, siber güvenlik merkezlerini de vurdu, askeri karargahlarını da vurdu. Vurmadı mı vurdu. Bütün dünya gördü bu görüntüleri. Demir kubbelerini, arovlarını, saatlarını, davut sapanlarını hepsini indirdi mi? Hepsini indirdi. Bu savaşın çıkış sebebi neydi? İran'da biz nükleer testleri yok edeceğiz, füze imal edemeyecekler. Başarılı oldu mu? Olamadı. İran'ın nükleer testleri çok kısmi hasarlar gördü. Zaten zenginleştirilmiş uranyumu çıkarmışlardı oradan. Hala atom enerjisi kurumu bu uranyum nereye gitti diye soruyor. Sen sivil halka sağladın. Sivil bölgelere saldırdın ama İran senin kalbini söktü. Sadece o Benzmanlı araştırma merkezinde İsrailler ağlıyorlar. Bizim yıllardır yaptığımız çalışmalar hepsi çöp oldu. Sıkıldan başladık. Kimyasal araştırma merkezlerini vurdu, biyolojik araştırma merkezlerini vurdu, askeri karargahlarını vurdu, demir kubbeyi hava savunma sistemlerinin merkezlerini vurdu. Hangi mağlubiyetten bahsediyorsunuz? İsrail'in hiçbir hedefi gerçekleşmedi ama İran Tel bir dümdüz etti, içinden geçti. Bu çok net, açık ve sarih bir şekilde ortadadır. İran bu savaştan zaferle çıkmıştır. İsrail bu savaştan mağlubiyetle çıkmıştır. Onuru yıkılmıştır, izzeti yıkılmıştır. İsrail'in kendi böbürlendiği o kibri yıkılmıştır. Dediği ne varsa hepsi yıkılmıştır.